Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Ay'a Gidildi mi adlı bir video hazırladım. Daha fazla böyle videolar gelmesini istiyorsanız lütfen kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler. Yıllardır Ay'a gidildi mi, gidilmedi mi sorusu her geçen gün etkisini artırmakta. Apollo 11 aslında hiç Ay'a gitmedi ve bunların hepsi bir stüdyoda çekildi mi sorusunu cevaplandıralım. Apollo 11, Ay yüzeyine yapılan insanlı ilk uzay uçuşudur. Amerika Birleşik Devletleri'nin bu uzay uçuşunda astronotlar Neil Armstrong ve Buzz Aldrin 20 Temmuz 1969 günü saat 20.18'de Ay yüzeyine iniş yapan ilk insanlar oldu. İnişten 6 saat sonra 21 Temmuz günü 01.56'da Armstrong Ay yüzeyine adım atarak bu konuda da bir ilki gerçekleştirdi. Uçuşun mürettebatının 3. üyesi olan Michael Collins bu sırada Ay yörüngesinde Armstrong ve Aldrin'i taşıyan modülle bir araya gelmek için beklemedeydi. Görevin 3 üyesi de 8 gün uzayda kaldıktan sonra dünyaya döndü. Ay'a ayak basarken Armstrong bir insan için küçük, insanlık için büyük bir adım ifadesini kullandı. İniş canlı yayınla aktarıldığından bu söz dünya çapındaki insanlar tarafından duyuldu. Apollo 11 uzay yarışını fiilen bitirdi ve ABD Başkanı John Kennedy'nin 1960'ların sonuna kadar Ay'a ulaşma hedefini gerçekleştirmiş oldu.
There you go. Oh, it's beautiful, Mike. It really is. Landing gear of this limb.
Şimdi gelelim Ay'a gerçekten gidildi mi sorusuna. Ay'a gidilmediğini öne süren topluluk şu soruları soruyor. Birinci sorusu, bayrak rüzgara maruz kalmış gibi dalgalanıyor. Böyle bir şey havasız ortamda gerçekleşemez. İkinci soru, neden resimlerde hiç yıldız gözükmüyor? Bu stüdyoda çekildiğinin kanıtı değil mi? Üçüncü soru, birden fazla gölge olması ve gölgelerin dağılımları çekimin stüdyo ışıkları altında yapıldığını göstermiyor mu? Dördüncü ve son soru, peki o zaman Ay'a neden tekrar gitmiyoruz? Bu dört soru aslında insanı gerçekten düşündürmüyor değil. Peki Ay'a gidildiğini savunan yorumcular bu sorulara karşı nasıl yanıt verdi? Birinci soru olan bayrak dalgalanmıyor sorusu. Ay'a bayrak asılan görüntülerde ve bazı resimlerde bayrak dalgalanıyormuş gibi gözükmektedir. Komplo teorisini savunanlara göre bu bayrağın hava olan bir yerde takıldığının çok önemli bir kanıtıdır. 150 milyar dolarlık bir komplo için sizce çok basit bir hata değil mi?
Ay'a konulan bayrak sadece direğe takıldığı sırada dalgalanma hareketi yapıyordu. Bunun nedeni de hava değil, tam tersi havasız ortam. Bayrak takıldığı zaman sarkaç benzeri sallanma hareketi yapıyor. Ancak hava sürtünmesi olmadığı için bu hareket uzun sürüyor ve bayrak sallanıyormuş gibi gözüküyor. Nitekim bir süre bekledikten sonra direkle olan sürtünmeden dolayı bayrak duruyor. Ancak resimlerde hala dalgalanıyormuş gibi gözüküyor. İkinci soru olan yıldız gözükmüyor sorusu. Milyar dolarlarla yıldızlı bir stüdyo yapmak zor olmazdı değil mi? Ay'a yapılan bütün inişler ay gününde, yani güneşin gökyüzünde olduğu vakitlerde yapıldı. Yıldızların ışığı, güneş ışığı ve ay yüzeyinde yansıyan yoğun ışıktan daha zayıf olduğu için gözükmemektedir. Üçüncü soru olan fazla gölge var sorusu. Güneş ışığını yansıtan ayın dünyadan parlak gözükmesi gibi dünyada ay da parlak gözükür. Ay yüzeyinden yansıyan ışıklar ve tabii ki astronotların elbisesinden yansıyan ışıklar, ayrıca ayın yüzeyinin eğik olduğunu, bu belirgin eğimin gölgelerin şeklini etkilediğini unutmamakta fayda var. Dolayısıyla gölgelerde bir gariplik söz konusu değil. Dördüncü ve son soru olan niye hala Ay'a gitmiyoruz sorusu. Apollo projesinin politik amaçları da vardı. Hedef uzay yarışını kazanmak. Sovyetler karşısında ABD'nin üstünlüğünü göstermekti. Yarış kazanıldıktan sonra milyar dolarlar harcamaya gerek kalmadı. Dahası NASA'nın sınırlı bütçesi başka bir önemli programlara aktarıldı. Zaten Sovyetler de uzay yarışını kaybeder kaybetmez Ay'a gitme projelerini iptal ettiler. Bir yere tekrar gitmemek oraya gidilmediğinin kanıtı olamaz. İşte gördüğünüz üzere Ay'a gidilmediğini öne süren soruların cevaplarını dinlediniz. Tabii ki de hala insanların birçoğu Ay'a gidilmediği yanında. Bu cevaplar belki de bu şekilde düşünenleri de gidildiği yönüne çevirebilecek güçte. Aslında ileride bu iddianın daha fazla yönlü sorularla geleceğini düşünürsek bu iddia hiçbir zaman bitmeyeceği yönünde. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.